Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Milk Çocuğu diye bir tane oyun oynuyoruz. Ve kahramanımızı seçelim hemen arkadaşlar. Ya bunlar çok çok fazla para olduğu için bize göre alamıyoruz. Ben şununla oyuna girmek istiyorum. Bununla oyuna gireceğim. Arkadaşlar, benim videolarda sesim bebeksi geliyor. Ben video çektikten sonra kendimi de izliyorum arada bir. Benim videolarım hep bebeksi sesinde geliyor. İşte ben de video çeke çeke onu düzeltmeye çalışıyorum. Normalde benim sesim birazcık daha kalındır da yine incedir. Ama birazcık daha kalın. O da ondan da haberiniz olsun arkadaşlar. Bizim buraya dolanlar dolmuş yemin ederim yaman amına ya. Ha, vur vur vur. Ah, öldüm. Ya ben orada nasıl öldüm Allah aşkına? Ya bak, sen hiçbir işe yaramıyorsun. Devam et hadi. Sen de geber. Oh, nasıl öldü lan o? Al al. Bak daha yeni doğdum. Şimdi öldürüp bir tane bomba attım. Bomba attım, patladı mı? Hiç bilmiyorum arkadaşlar ama ben bir tane bomba atmışım. Ama kimse ölmemiş. Pardon, bir tane kişi ölmüş gördüm. Evet arkadaşlar, eğer Brawl Stars videosunun, ay yanlış yere yaptım. Eğer Brawl Stars videosunun da gelmesini istiyor, Brawl Stars'tan da yani video çekmemi istiyorsanız kanalıma bol bol abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de beğenimin 15 olması lazım. 15 beğeni gelsin. Ne olur. Öldüm ya, konuşurken öldüm. Doğdum arkadaşlar. Bu arada size başka karakterler de göstereceğim. Sadece sırasını bekliyorum. 2 saattir yanlış yerlere bomba atıp duruyorum ben. Aa, buradan adam geldi arkadaşlar. Ana bomba at, tam bomba atacakken öldüm yemin ederim lan. Ha, bundan sonra arkadaşlar diğer karakterlerimden göstereceğim. Şunu öldüreceğim. Ah, öldüremedim. Bana sıkıyor herkes. Herkese karşı ben. Onlar orada savaşırken ben şunu öldürmeye karar verdim. Arkadaşlar solucanı öldürülür mü yemin ederim ya. Ben öldürüyorum ama.
Öyle ölürsem eğer şey, şu solucanı öldüreyim de içim rahatlasın yemin ederim ya. Şu solucanı öldürmek istiyorum. Adamlar beni öldürüyor, ben de solucanı öldürüyorum. Ne güzel bir şey. Geber, geber. Aa! Arkamdan bir sıkarak öldürdü. Neyse, diğerini göstereyim size. Bir de arkadaşlar size şunu göstereyim. Koydum bana. Evet arkadaşlar, bir de size bir tane iskelet şey değil, iskelet değil de kalkanlı olan bir tane karakter göstereceğim. Şunu öldüreyim. İlk önce şunu öldüreyim. Aa! Aa! Oo! Oğlum canı bir kalmıştı ya. Tek vuruşta ölecekti adam. Şu an hala yaşıyor ya. Nasıl yaşıyorsa. Dur doğayım arkadaşlar ben. Ah, şunu geberteyim. Şunu geberteyim. Şunu geberteyim. Aynen. Dur seni geber. Aa! Kalkan sürem inşallah doğduğumda doldu. Aa! Of, var. Eksiydik ya. Neyse arkadaşlar. Ben bu maçtan çıkacağım. Başka bir yerden gireceğim. Yanlışlıkla Ya ben nerelere gidiyorum arkadaşlar yanlışlıkla ya. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir yere gittim. Oradan çıkınca geliyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Play oyundan gireceğim ben arkadaşlar. Aa, bu sefer ama ben burayı çok seviyorum. Ben bu alanı çok seviyorum arkadaşlar. Ben burada çünkü parkur yapa yapa gidiyorum. Ya, şuraya atlamak istiyorum da atlayamadım. Boşver, bizim bu oyundaki amacımız ne, parkur yapmak mı? Hayır tabii ki de. Parkurlu alanda parkur yapmak. Şimdi ben de parkurlu alanda yapıyorum. Ay. Aa, ah geçtim. Bak geçtim. Ay geçemedim. Boş verin arkadaşlar, benim şunları öldürmem lazım hemen. Oh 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 shit. Oh shit, I like the rain. Woo! Çok güzel öldürdüm arkadaşlar.
Birisi geldi ve beni tek vuruşta öldürdü arkadaşlar. Çünkü tek vuruşluk canım vardı. Şimdi de bu olacak. Şuradan yine ben parkur yaparak gitmek istiyorum. Buraya atladım. Buraya atladım. Aa, neyse boş ver, buraya atladık olarak sayalım. Buraya atladım. Aa, ya birazcık dayanamadınız mı yemin ederim ya. Birazcık dayanamadınız mı? Yemin ederim dayanamamışlar ya. Aa, bizim takım kazanmış. <laughs> Arkadaşlar haberim yok da bizim takım kazanmış. Ben hep şey beyaz olduğum için arada bir dediğim de şey işte. Ay ay, bismillahirrahmanirrahim. Yere bomba attım. Hadi. Birisi patlasın. Ya. Neyse bizimkiler burada dolanıyor. Ben de şurada dolanayım bari. Aa, aa. Arkadaşlar bakıyorum. Orada bir tane adam var. Orada bir tane adam var. Orada bir tane adam olduğu için, orada bir tane adam olduğu için o adamlar kaçamaz. Ben şöyle yukarıdan vuracağım. Benimki keskin nişancı. Nerede oğlum adamlar? Heh, şurada. Heh, öldürdüm bir. Aa! Ya oradan mı vuruyordun ta ya? Ya oğlum ta oradan vurdu adam ya. Yalnız arkadaşlar kapının sesi babamdan geldi de babam içerideydi. Atladım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Aa! Öldüm, öldüm, öldüm. Şimdi kaç, şimdi kaç. Şimdi kaç, şimdi kaç, şimdi kaç. Şimdi kaç. Evet arkadaşlar biz yukarıdan öldüren adamlardayız. Nerede lan? Aa, bir sürü herkes bomba atıyor ya yemin ederim. Neredeler lan? Havaya bomba atayım mı arkadaşlar? Bence çok güzel olur. Heh, bak bizim yanımıza gelmeye çalışan küçük abla. Sen nereye gidiyorsun ha? Şimdi o küçük ablanın oraya bomba mı atsak biz? Evet. Şurada birisi var, onun için bomba atacağım arkadaşlar. Yani daha oraya gelirse diye. Kimse patlamadı ama boş ver. Patlamış olarak sayılır. Ay, şuradan şuraya atlayalım ha. Oldu.
Evet arkadaşlar, yine biz kazandık. Bu maçı da bunlarla oynayacağım. Ondan sonra bir şey yapacağım. Ha bu arada arkadaşlar şey, çocuğu hangi dili bilmiyorum ama çikolataymış. Birisi herhalde İngilizcedir. Ben onu bilmiyorum. Benim İngilizcem bayağı sıfır. Seni öldüreyim mi? Seni öldüreyim mi? Hadi öldürmeyeceğim acınım. Gelin beni öldürün. Ölmedim ki. Yaşıyor. Arkadaşlar bu arada Roblox'tan komik komik videolar çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kaç like, kaç abone fark etmez ama en azından like atıp abone olun. Ay. Öldüm. Kendi bombamın içine girdim. Kendi bombamın içine girdim. Kendi bombamın içine. Parkur yap. Dur arkadaşlar, buradan bakacağım. Evet, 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 evet. Oo! Çok güzelmiş tamam. Tribünler. Ah, bir adam burada. Aa, beni öldürecek herhalde değil mi? Sen beni mi öldüreceksin lan? Ah, bunlar beni öldürecek yemin ederim. Oğlum hayvan gibi saldırıyorlar lan. Beni mi öldürecekler? Ah, ah, ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ah, yanlış yere attım. Neyse boş ver. Ah, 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 ah. Ya öldüm ya. Bir canı, neredeyse bir canı kalan bir tane adama öldüm yemin ederim. Oha lan, adam tek atıyor herkese yemin ederim. Atla atla atla. Ah, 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 ah. Canım çok az. Aa, öldüm. Kim öldürdü lan beni? Allah kahretmeyin, kim öldürdü lan beni? Bu olacağım lan. Geldim oğlum, sizi yiyeceğim lan ben. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz lan. Sen bittin oğlum bak, sen bittin bak. Mesela siz beni öldürmeyecektiniz. Öldürmeyecektiniz oğlum. Öldürdüler ama. Arkadaşlar ben kapıyı kapatmadan geliyorum. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım ve maceramıza devam edelim. Anam anam anam, birisi bomba attı ama. Herhalde ben atmışımdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben her bombama yakalanıyorum. Şu adamı öldürdüm. Buradaki adamı da hiç görmeden öldürdüm. Aa! Arkadaşlar alarmım çaldı da. Aa! Bomba! Bombam yanlış bir yerde patladı.
Adam beni nasıl öldürdü acaba? Çok hareket. Ben yanınızda bir görünmez olayım da sizi görün. Aa arkadaşlar, ben görünmez olayım derken arkadaşlarım kazandırmış yemin ederim ya. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyorum, bekliyorum. Evet arkadaşlar, maça girdik. Ha arkadaşlar, ben burayı biliyorum da. Şimdi biz burada ne bok yiyeceğiz acaba? Ben burayı biliyorum da hep ölüyorum. O yüzden biz burada ne bok yiyeceğiz çok merak ediyorum. Hah. Bomba, bomba, bomba. Aa, öldürdüler beni. Neyse, sakın arkadaşlarım da onu öldürdü. Aynen öldürdüler. Biz bu muhteşemiz. Koş, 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 koş. Birazdan bizi öldürmeye geliyor. Geberdi. Buradan o jest arkadaşımıza özür diliyorum ama bunu bizim kazanmamız lazım. Aa! Bizimkiler burayı terk etti herhalde. Arkadaşlar, şurada görünmezliğimin de olmasını bekliyorum. Görünmez bir hale gireceğim. Evet arkadaşlar, görünmezliğimiz dondu. Ve görünmez olduk arkadaşlar. Şimdi görünmezlikle gideceğiz. Ama her türlü silahımızı görüyorlar arkadaşlar. Baskın. Bu bir soygundur. Bu bir soygun. Anam bu bir soygundur diyoruz oğlum. Herkes bana sıkıyor lan ama. Bir de bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, ben böyle devam etmek istiyorum. Ananı. Ne yaptı lan bunlar?
Şu an kendimi öldürmek istiyorum. Bu ne lan? Sizin oraya gelecek. Aa! Ne oluyor? Ha arkadaşlar ben buraya hatırlıyorum, tamam. Şimdi ilk önce şuradan şuraya atlıyor. Buradan da buraya atlıyor. Şu ayı öldürebiliyor muyum? Birisi geldi mi acaba? Arkadaşlar ben onunla bir türlü gidemiyorum ya. Ama şimdi gideceğim herhalde. Çok güzeldi. Bakın. Konuşuyorum. Bu milkleri siz nasıl söylüyorsunuz? Milkleri öldür. Yemin ederim ben şu milki öldürmeden duramam. Öldü milk. Şimdi buraya geldi. Aa, arkamdan birisi gelip beni vurmuş ya. Haberim yok benim. Bu olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar parkurumuza devam ediyoruz diyecektim tam. Ben öldürmesem de bombam öldürür herhalde. Ya bombam da öldüremedi ki. Bombam da çok kötü bir bomba yemin ederim. Aa, bir yer buldum. Arkadaşlar kapı açma sesi babaannemden geldi. Ya. Neyse arkadaşlar. Bir tur daha atıp videomuzu bitireceğiz. Bir tur daha atıp videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. İstiyorum.
Abi ya. Aa, burada adamlar var. Sen niye buraya geldin oğlum? Kendi şeyini alacağını mı zannettin? Sen niye geldin amına? Geber. Bir şuradakileri gebertip geliyorum. Şuradakini de geberttik. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Nazar değdi. <laughs> Şaka yaptım. Geri mi kaçtı? Işınlandım oğlum, ne oldu ama? Anam. Woo, çok güzel. Anam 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 anam. Sizi ben var ya. Arkadaşıma sıkmak ne demekmiş göstereceğim diyecektim. Nazar diyorum. Hadi. Bize bir tane daha mı ekliyorlar? Buraya. Ekleseler şaşar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İntihar etti arkadaş. Arkadaşlar intihar etti. Sizin kafanıza ben o sopayı sokacağım yemin ederim. Gelin lan buraya. Nereye gittiniz lan? Bak. Selam. Ay selam selam. Ay. Ay. Nereye düştüm lan? Çok kötü bir yere düşmüşüm. Bir yandan da çok güzel bir yere düşmüşüm. Ay! Aa, öldüm. Hadi lan biriniz kazansın artık yemin ederim IQ ya. Aa, görünmez oldu. Oradakileri öldürün abiler.
Ya amına ya hadi. Arkadaşlar görünmezliğimi bekliyorum. Adamın üstüne yürürsen böyle olurmuş. O yüzden artık adamın üstüne yürümeyeceğim. Yürümeyeceğim diyeceğimi mi sanıyorum? Tabii ki de yürüyeceğim. Ama ben şunları öldürmek istiyorum. Kafalarını karıştırmak istiyorum. Aa! Tabancayı alsam olur mu ya? Çok güzel bir yere geldim. Ya Allah kahretsin, çok güzel bir yere geldim dedim, öldüm ya. Aa, arkadaşlar benim karakterim bu değildi. Pardon, buydu aynen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bence <laughs> belki çok az video yaptık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki video için ne olur 15 beğeni. Eğer kanalımıza katılmadıysanız kanalıma katılmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.